Hepiniz yepyeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle craftrise Skywars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün efsane bir konum var. Zaten görüyorsunuz şu an ekranda da ve bugün yanımda Mami var.
Aynen.
Mami hoş geldin.
Hoş bulduk kanka.
Hemen şöyle hızlıca chestlerimizi e, toplayalım. Bu arada videoya kaç like bekliyoruz Mami?
Kanka bir yedi yüz like gelir ya mousecam şeref.
<laughs> Arkadaşlar aynen bir yedi yüz like bekliyoruz. yedi yüz like atarsanız çok çok sevinirim. Şimdi size bir şey anlatacağım. <laughs> Az önce biz otuz dakikadır video çekmeye çalışıyoruz. Ve otuz dakikadır videoyu çektik, bitirdik.
Aga.
Hop, video kaydını açmamışım. <laughs>
Arkadaşlar bu bir haftadır bu videoyu çekmeye çalışıyoruz.
Biz arkadaşlar bir haftadır niye video gelmiyor?
Artık ben de yoruldum.
Bunun yüzünden biz bu videoyu çekmek için ben bilgisayarı iki kez formatladım. Artı artı üstte çekiyorum ama video kaydı almıyorum falan filan. Artık bu videoyu atmam lazım. Bu video böyle bu kanalın baş tacı gibi bir şey olması lazım. Bak bu videoya güzel bir like bekliyorum ne olur.
yedi yüz like olmazsa arkadaşlar ben de kırılırım Ersoy.
Arkadaşlar yedi yüz like olmazsa bir daha asla mousecam atacağımı düşünmüyorum bu arada.
<chuckles>
Ciddiyim bu konuda. Çünkü ne kadar uğraşıyoruz bir bilseniz yani. Ben format attım bilgisayarı iki kez bunun için. Bu arkadaşlar takım. Evet sanırım takım bunlar. Ben niye blok bug'ına girdim? Merhaba. Oğlum Xqaste sen prosun. Xqaste arkanda da var. Bunu da keseceğim. Bu arada arkadaşlar bu pack'i de açıklama kısmından indirip oynayabilirsiniz. Sen niye o adamı kestin ki? Ben o adamı kovalıyordum. Ak sona kaldık. V S atak.
Hayır. Ben bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Gel.
Geliyorum. Beni bir yere götürüyor arkadaşlar.
Buna şöyle bir espri yapayım. Şaka yaptım, bekle.
<laughs>
Geliyorum. Şunları da al. Bak sana Ramazan pidesi de attım.
Aldım. Oley.
İftarını yaparsın. Attım.
Saat saat dört.
Arkadaş.
Sahur vakti.
<chuckles> Pardon, pardon. Tamam tamam.
Ha.
Korktum. Söylüyorum.
Evet söyle, ne söyleyeceksin?
Belki kimse olmayacak senin gibi. Ama sen de olmayacaksın benim gibi.
Şimdi uzaklardasın, hayallerdesin.
Bu efkarlı söz için Mami'ye <laughs> teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Neyse, güzel part çıkardık.
<chuckles>
İkinci partımıza geçelim. İkinci partta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci part ile devam ediyoruz. Bu arada üçüncü partta sizlere jitter click ile oynamayı deneyeceğim. Bakalım, bayağıdır jitter click yapmıyorum.
Aynen arkadaşlar. Videoda dört part olacak.
Yani videoyu dört part yapmayı düşünüyorum mousecam şerefine ve ne olur bu videoya bir yedi yüz like atın. Allah çarpsın bak üç hafta bir arkadaşlar bir haftada şu video için uğraşıyorum.
Arkadaşlar bir haftadır.
Bilgisayara iki format attım. Şu an oyun ayarlarım daha yapılı değil. Kötü oynarsam da kusura bakmayın yani.
<chuckles>
Bayağı uğraştım. Ne olur bu videoya yedi yüz like. Şimdi bu art ay Xkaste.
Bir de arkadaşlar bir şey hatırlatayım. Artık sözleri ezberledik bu, e, işte Discord muhabbeti falan filan.
Arkadaşlar harbi ne diyeceğimizi falan artık biliyoruz yani.
Aynen arkadaşlar.
Ezbere konuşuyoruz. Bizi bir filme falan alacaklarsa ezberimiz tam bak yani ezber yapmayı iyi biliyoruz.
<chuckles> Şöyle anlatayım arkadaşlar ben size. Ee, Discord adresimiz açıklamada. Oraya gelip, e, bizim de aramıza katılmış olursunuz. Hem Discord'da destek çıkmış olursunuz. Ve bu videonun sonunda, e, yetki alımları olacak arkadaşlar yani. Discord'dan yetki alımları olacak bu videodan sonra. Oraya da gelip hem Ersoy'la konuşma fırsatı hem de yetki alımına katılabilirsiniz. Çok konuştum.
Evet arkadaşlar ve zaten Xqaste'de benim Discord'umda yönetici.
Aynen arkadaşlar.
Zaten direkt yanda görürsünüz yöneticide. Hop. Aha kestim o adamı. Tamam, o adamdan target atıyoruz sanırım. İyi ki kestik ve seti de iyi de. Bu arkadaş da keser. Tamam ya. Oyun yüzde yüz bende artık bak. İyi izleyin arkadaşlar. Bu oyun bende. Bu arada mousecam çevire dediğimiz gibi bir yedi yüz like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Mousecam'da bayağıdır.
Arkana bak Xquers.
Dur, iki kişi burada. Mousecam'da bayağıdır çekmiyordum. Dedim izleyicilerime bu- söyleyemedim. İzleyicilerime bir mousecam atayım. Ne yaptın lan? Helal olsun koçuma, sen de onu kes. Tamam. Gideyim ben. Bu arada Riot Client'a bayağı bir güncelleme geldi. Bunun hakkında konuşmak gerekirse ben dört yüz F P S alırken şu an iki yüz alamıyorum bak.
<chuckles>
Aha iki yüz kırka çıktı. Arada çıkıyor. Ve bu map full sky olmasına, yani gökyüzü olmasına karşılık daha iyi F P S almam gerekirken iki yüz yirmi falan alıyorum cidden, ne bileyim ya.
Aynen arkadaşlar. Evet, o da öldü.
Bu da düzelecek herhalde arkadaşlar, merak etmeyin.
Ben de aşağı düştüm.
Helal sana. Yani bu sorun düzelecek sanırım.
Aga be.
Evet, kazandık. Neyse. Üçüncü parta geçelim arkadaşlar. Üçüncü partta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, üçüncü partiye devam ediyoruz. Bu part jitter click ile oynamaya deneyeceğim. Şöyle hızlıca toplayalım chestleri de.
İnşallah arkadaşlar.
İnşallah bayağı da jitter click ile oyun yani yapmıyorum zaten. Bu mouse'da hele hele hiç yapmıyorum. Çünkü yapamıyorum. Ama benim çok eski mouse'um olsa iki yıl önceki falan çok güzel yapardım.
<chuckles>
Bu arkadaş ne yapıyor çıplak bir şekilde? Hop merhaba.
Sen kes o arkadaşı. Ben de ortaya kaçayım hemen.
Aa güzel, tamam kestim.
Aa düştüm.
Helal.
Ee, yine düştüm.
Harbi düştü mü lan? Harbi düşmüş ya.
Kanka orada boşluk olduğunu unuttum.
<laughs> Neyse şöyle gidelim.
<chuckles>
Hop dediğimiz gibi bu videoya bir yedi yüz like bekliyoruz. Evet söyledik onu da yüz kere söyledik çünkü bekliyorum cidden arkadaşlar, bayağı da uğraşıyorum.
Müthiş. <chuckles>
yedi yüz like gelmesini çok istiyorum. Videoyu arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok çok sevinirim.
Arkadaşlar a-, aklımızda şöyle bir düzen oldu. İlk part P V P dönecek. İkinci part Discord'dan bahsedeceğiz. Üçüncü part işte facecam, e, şeyden falan bahsedeceğiz. Öyle yani.
Evet evet artık ezberledik ne diyeceğimizi, ne yapacağımızı.
Aynen.
Aa düşüyordum bu arada ya. Şimdi şöyle hızlıca bir gidelim bu arkadaş. Bu arada bu pack'i de açıklama kısmından indirip oynayabilirsiniz. Çok çok güzel bir pack.
Aynen arkadaşlar.
Zaten Yağız LOL paylaşmıştı. Ben bilgisayar format attığım için bir pack gerekti. Hemen bir pack yazdım. Hemen Yağız, Yağız'ın videosu çıktı. Ben de onun videosundan indirdim. O linki de açıklamaya koyarım. Videoyu in-, yani li-, pack'i indirebilirsiniz. Şimdi şöyle bir gidelim. Hop burada.
O adam atar seni kanka.
Merhaba. Viski olsun.
Merhaba. Ama ben böyle kaçarım ki. Çocuk kestiğini sanmış sanırım. Şimdi seni kesersem çok güzel olur. Fakat ben sana dokunamıyorum.
Kesemezsin.
Dokunursam keseceğim.
Aga be.
Ama sen sekmiyorsun. Ben kaçarım ki. Hop çat, tamam.
<laughs>
Gap'imiz varmış. Gap'i yiyelim şöyle. Gel bakalım, zombiyi çekeceğim. Çekemedim. Ama ben zom... Kendi zombisini öldürdü. Çok düşüyordum lan. Şimdi bak. Ortaya... Allah belanı. Bak ortaya tam gelin ve atarım. Nasıl fikir?
Seni duymuyor ama.
İyi mi? Olsun, duyar belki, beni anlar.
<laughs> Kafa salla.
Şuraya geçelim. Şuraya geçelim. Bak gördün mü, duydu oğlum, ben beden diliyle.
<laughs> Terapi.
Ben beden diliyle oynaşım. Hadi go. Hop. Ama sen, ama sen iyi oynuyorsun.
Hadi Xquers.
Ama benden iyi yok koçum bu oyunda. Hop.
<laughs>
Hop. Hadi aldık.
Hadi yap yaptım be kardeş.
Yaptım be oğlum. Ya dediğim gibi benden prosu yok ki bu.
Özüm çalayım mutluluk.
Hop. O yanıyordum. Merhaba. Evet, taktik yapıyor.
Viskim olsun ölerken arkadaş, ölerken siz de bir Discord'da.
Fakat taktik, sen beni aşağı atarsın. Ben oradan hiç gitmem. Tamam, keseceğiz umarım. Fakat belki.
Ama hadi viskim olsun, hadi canım.
Hadi hadi uğraştırma, kanser oynuyor. Oğlum nasıl vuruyor ya? Baba. Ama alacağım. Ben alacağım. Hop. Benim kılıcım daha iyi.
Vurdun vurdun. Ee, ben nefesimi tuttum ve bu.
Hadi aldım be. <laughs> Neyse arkadaşlar, üçüncü partta güzel bir şekilde çıktı. Bu arada partta jitter click'le oynayacağım dedim, hiç oynayamadım.
<laughs>
Neyse, dördüncü partta oynarız. Dördüncü partta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, dördüncü part ile devam ediyoruz. Hemen şöyle aşağıya ve chestlerimizi e, toplayalım.
Aynen.
Hop, güzel güzel şeyler çıktı gibi. Ender incisi çıktı en azından. Şimdi şöyle şurayı da kıralım. İyi, güzel.
Bu arada arkadaşlar bu videodan sonra Ersoy canlı yayın açar. E, altı K olma canlı yayını.
Evet arkadaşlar, altı kalmalıda kırk abone vardı en son. Yani bu videoyu çekerken kırk abone var. İzlerken ya olmuşuzdur ya da az bir abone kalmıştır. Zaten videoyu attıktan bir, birkaç saat sonra da bir canlı yayın açacağım. Kasteye merhaba, kesin mi?
Merhaba, merhaba. Bir şey, arkana bak ama arkana bak ama arkandakini kes sonra gel.
Arkamda ama biri var. Ama aa, kestim. Teşekkür ederim saldığın için kankam. Çok sağ olasın.
Gel gel. Bak sana hediyem var.
Geliyor. Ha.
Bak bunları al.
Ya.
Bunları al. Bunları al.
Ya o set attı bana.
Bunları al. Şimdi sonra dinle beni. Dinle.
Dinliyorum.
Jiletler hazır mı? Hazır mı lan jiletin?
Evet, evet.
Tamam. Mutluluğun resmini çizemem ama acının heykelini bile dikerim. Okey.
Şimdi uzaklardasın, Hayallerdesin.
<laughs> Atlayamadı.
<laughs> Atlayamadım ya orada.
<laughs> Teşekkürler arkadaşlar bu Xqaste'nin sözü için.
Bir şey değil, bir şey değil, bir şey değil.
Şimdi şöyle gidelim.
Her zaman.
Bu arada dediğimiz gibi Xqaste'nin dedim mi lan? Bir dördüncü parttayız ha.
Demedin, demedin.
Demedim. Arkadaşlar Xqaste'nin kanalı da açıklamada var. Ona da abone olursanız çok sevinirim.
Evet arkadaşlar, teşekkür ederim.
YouTube'a YouTube'a yeni başladı. Gelişmekte olan bir kanal. Abone olursa bana verdiğiniz desteği onu da ver, ona da verirseniz çok sevinirim.
İnşallah. Çok teşekkür ederim arkadaşlar, çok seviniriz.
Söyleyemiyorum ya. Hop. Şimdi şuradaki yapayım. Yiyeyim. Rushlıyorum lan ben. Gelin lan buraya. Jitter'la oynayacaktım.
Ama sonra bak öldükten sonra kötü şeyler.
Bak ben Jitter'la oynamayı unutuyorum biliyor musun?
Ya boş ver jitter'ı ya.
Merhaba. Ama ya bak şimdi bu arkadaşlar jitter'la kes. Oğlum ne oluyor? Oğlum mouse ki ma mouse cam'de göreceksin.
Ne yaptı lan?
Mouse şöyle kaydı lan. Bu arada kolum güzel mi? <laughs> Neyse.
Hayır, ölmek istemiyorum. Kafa sallıyor.
Ölmem. Ölmem ki. Merhaba. Öldü bu. Evet. Şimdi şöyle bir envanter düzeni yapalım. O arkadaş beni kestiğini sanıyor galiba. Xquers dedi.
Kaçıncı partlar unuttum.
Dördüncü part, son parttayız oğlum, sakin ol.
<laughs> Kafayı yedim oğlum.
Doro. Foto dedin sanırım. Gel. Sen beni arkalayıp aşağı attın ama ölmedim.
Evet.
Bu arada bardağa çarptım. Bardak gözüküyor mu bilmiyorum ama çok teşekkür ederim.
Adam.
Arkaya saldı arkadaşlar. Şöyle atalım. Evet, güzel part daha çıkardık. Güzel. O arkadaşlara çok çok selamlar. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Açıklama kısmında Xqaste'nin kanalı ve Discord linkimiz var.
Evet.
Kesinlikle Discord'a gelmeyi unutmayın. Xqaste'ye de abone olursanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Xqaste, son, son bir sözünü alalım be.
Evet, ben bir şey söyleyeyim o zaman. Gel gel gel. Son bir sözüm var. Bakın şu şu zenci suratı <laughs> neyse.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar <laughs> bakın. Size bu derinden yer alacak. İnandığım değerler değişmedi. İnandığım insanlar değişti sadece.
Şimdi uzaklardasın, hayallerdesin.
Evet arkadaşlar, Xqaste'ye son sözünü de aldık. Bu tür efkarlı sözler için gidip ona abone olabilirsiniz yani.
Son sözüm.
Neyse.
Evet arkadaşlar. Bu arada yıkık değilim lütfen.
Evet, güzel bir video oldu bence. Bu video yedi yüz like gelirse Mousecame'in devamı gelecektir, merak etmeyin.
İyi çek, iyi çek.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Bay bay.
Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı, Kakule'yi, Tarçın'ı? Elma onlara gelince, çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser, ne bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir ve serpilir, çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar.